Bir Skype bağlantısı daha yapacağız Ümit Aktan'la ve Galatasaray'ın gündemini kendisiyle konuşacağız. Ümit Aktan, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk. Kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Şimdi Galatasaray haberlerimizi aktardık. Önce isterseniz malum bugün adaylık için son gün, son gelişmeler üzerinden biz de biraz değerlendirelim. Bugün özelinde artık adayların başvurularını yapmaları, listelerini teslim etmeleri ve muhtemelen de arkasından birkaç açıklama yapmaları bekleniyor. Şimdi son gün gelişmesini, Dursun Özbek hamlesini sizinle konuşamamıştık. İsterseniz oradan bir başlayalım ve bizleri nasıl bir süreç bekliyor değerlendirelim.
Şimdi şöyle başlayalım. Dün akşam 19.05'te, yani Galatasaray'ın 1905'ini ikiye böldüğünüz zaman 19 Mayıs'a denk gelen o Dünya Galatasaraylılar Günü adını koydukları bir etkinlik vardı. Bodrum Galatasaraylılar Cemiyeti'nde. İki başkan adayı da davetliydi. Fakat listeleri bugün verilecek olması ve son andaki gelişmeler katılmalarına engel oldu. Çok sıcak bir hava vardı. Fatih Gökşen, Mehmet Cansun, geçmişten katkısı olanlar, Cerfi Fıratlı, o kademelerde görev yapmış birçok insan vardı. Başladığı zaman olay Dursun Özbek'in Metin Öztürk'le birleşmesinin yarattığı sinerjinin seçimin sonucunda etkili olacağı görüşü vardı ortada. Fakat gecenin böyle ortalarına doğru gelirken bomba gibi bir haber düştü. Adnan Öztürk'ün de Eşref Hamamcıoğlu'nun listesinde yer aldığı. Bu çok ilginç karşılandı, çok iyi karşılandı ve bir anda rüzgar Dursun Özbek'ten yana eserken Meltem gibi bir anda Eşref Hamamcıoğlu'nun tarafına doğru sert bir şekilde esmeye başladı. Çok olumlu tepkiler aldı. Şimdi demek ki bu hamleyle Adnan Öztürk'ün katılımıyla Eşref Hamamcıoğlu'nun listesi çok daha güçlendi. Lise dışı oyları da sandığa getirebilecek bir hamle olarak değerlendirildi ki bence de bu doğru. Sadece lise oylarına güvenen Eşref Hamamcıoğlu'nun şansını arttıran bir faktördü. Üstelik de geçmişte ben futboldan hiç anlamam, sahanın içini bilmem diyen Adnan Öztürk'ün aslında sportif merchandising durumunda, yani spor ticareti konusunda çok başarılı projeleri olduğu ve bu konuda da çok başarılı bir iş adamı olduğu bilindiği için Galatasaray'ın ve Eşref Hamamcıoğlu'nun listesinin eksik tarafını tamamlayacak bir güç olarak yansıtıldı. Ve bir anda rüzgar acaba Dursun Özbek Eşref Hamamcıoğlu'nu geçebilir miye döndü. Böyle bir hava dün akşam saat 21 sıralarında elle tutulur bir hale gelmişti. Çünkü orada bulunanlar gerçekten hepsi İstanbul'a gidip oy atacak olan isimlerdi. Liseli ve lisesiz hiç fark etmiyor.
Bu çok önemli bir gelişmeydi. Sanıyorum bu kongre rüzgarında şu anda pilava da denk geliyor olması Galatasaray'ın başkanlık seçiminde çok önemli projelerin bu akşam 18'e kadar yeni isimlerin katılacağını sanmıyorum ama olacağını söylüyor. Yani bir tarafta Cemal Özgörkey sportif konularda Dursun Özbek'in bir silahı olurken diğer tarafta da Eşref Hamamcıoğlu bir makinalı tüfeği Adnan Öztürk'ü listeye aldı. Metin Öztürk'ün Dursun Özbek'in listesine katılmasının olumlu, çok fazla büyük bir etkisinin olacağını sanmıyorum. Üstelik de Dursun Özbek'in başkan adaylığını kullandığı ilk dakikada ilk cümlesinin maddiyat olması, yani 5 milyon TL hemen kaynak üreteceğiz demesi, Galatasaray'ın sorununu orada konuşulanlardan aktarıyorum. Para değil, bu para bulunurdu. Ama Galatasaray'ın sorunu satarak bu parayı bulmak değil. Bir, geçen sene inanılmaz bir puan kaybıyla birlikte yaşadığı prestij kaybını geri getirebilecek bir düşünceydi. Yani Galatasaray'ı ayağa kaldıracağız, bir daha böyle günler yaşatmayacak cümlesi 5 milyar TL bulacağız cümlesinden daha etkili olabilirdi. Dolayısıyla Dursun Özbek çok yani birlikte dirsek çürüttüğüm bir dostum, kardeşim, arkadaşım Sayın Başkan Dursun Özbek çok başarılı bir iş adamı, yüksek makine mühendisi ama belagat konusunda bir takım sorunlar yaşıyor. Yani her zaman yazılıda çok iyi, sözlüde çok başarılı olmayan harika bir başarı adamı hikayesinden bahsediyoruz Dursun Özbek için. Şimdi bu gelişme bana öyle gösteriyor ki tam ortadan kesildi. Yani bir oy bile çok önemli hale geldi başkanlık seçimi için. Kararı buna göre verecekler. Bu gerilimin de futbol takımı, lokomotif olan futbol takımının yürüyüşüne nasıl yansıyacağı önemli. Bir tarafta Zeynettin Zeydan, Zinedine Zidane hamlesi, adının geçmesi önemli bir şey ama onu getirmek pek kolay bir şey değil. Zor. Ama düşünebiliyor musunuz? Jorge Jesus, Zinedine Zidane, Valerien Ismael, bunların arasına girmiş, çok büyük bir başarı elde etmiş Abdullah Avcı. Ne kadar güzel ve muhteşem bir lig yaşarız. Her hafta bir hakemi paramparça ederiz ama çok güzel bir lig yaşarız diye düşünüyorum. Bence çok güzel gelişmeler oluyor Türk futbolu açısından. Galatasaray'da belli ki bu yaşadığı günleri tekrar yaşamamak üzere ayağını yorganına göre uzatıp denk alıyor.
Peki Zinedine Zidane hamlesi size göre bir tercih sebebi olabilir mi? Çünkü diğer tarafta da Dursun Özbek, Fatih Terim'le birlikte gelecek iddiaları var. Diğer tarafta Metin Öztürk'le aslında Okan Buruk ismi üzerinde anlaştılar iddiası var. Üçüncü bir isim olarak hatta yine Nuri Şahin'in adının gündeme gelebileceğinden bahsediliyor. Yani yerli isim olacağı konusunda hemfikir zannediyorum Dursun Özbek ve Metin Öztürk ama isimler konusunda farklı farklı iddialar var. Bu ne kadar belirleyici olacak acaba?
Şimdi şöyle söyleyelim, Galatasaray'da 3 kez 3 başkan gönüllerin hocasını getireceğim diyerek başkan oldu. Mehmet Cansun'la başladı bu iş. Özhan Canaydın bu cümleyi kullandı. Burak Elmas bunu deklare etti. Fatih Terim hep bir başkan getirdi. Ama hepsi sonradan Florya'ya ve takıma fazla karışamadıkları için, soyunma odasına giremedikleri için Fatih Terim'i ekarte etmenin yollarını aradılar. Dolayısıyla yürümedi bu iş. Şimdi Fatih Terim önemli bir faktör, önemli bir güç, adının geçmesi önemli bir güç. Ancak yarın 18'e kadar Fatih Terim'den bir cümle gelmezse ben bunun hayal ve sadece seçim yatırımı olarak yapılabileceğini düşünüyorum. Böyle bir cümle gelmediği zaman Zinedine Zidane'ın da isminin geçmesi bir güç oluşturabilir ama inanın 11 Haziran'da sandık başına gidenler Fatih Terim veya Zinedine Zidane'a bakmayacak. Dursun Özbek'in parasal gücüyle Eşref Hamamcıoğlu'nun manevi gücü ve parasal gücünü ve sportif hamlelerinin çok başarılı olacağını değerlendirecek. Metin Öztürk bir şey katmayacak ama Adnan Öztürk çok şey katacak. İki Öztürk'ten Adnan olan şu anda Eşref Hamamcıoğlu'nun listesini sanki böyle bir yarım adım öne geçirmiş gibi geliyor bana.
Projeler acaba ne kadar belirleyici olur? Zira Dursun Özbek denince hemen Florya projesi, Kemerburgaz projesi arkasından geliyor. Neler söylersiniz? Bu konular ne kadar etkiler?
Yani geçen dönemde geldiğindeki otel projesini söylerim ve bunun çok fazla geçerli olmadığını, Ali Sami Yen'in yıkılıp da yerine yapılanın yani 170 milyon dolarlık bir ürünü 30-40 milyon dolara denk getirip de elinden aldılar Galatasaray'ın ve o zaman da başkanlık döneminde bulunan isimler buna engel olamadılar. Dolayısıyla Galatasaray'ın şu anda sadece projeler ve projeleri de satmak üzerine yürütmesi seçimde bir avantaj değil bir dezavantaja dönüşebilir. Yani sıcak parayı getireceğim diyen Dursun Özbek bu sıcak para için acaba güvendiği yer Florya mı, Kemerburgaz mı, Riva mı nedir? Yani bunların adını koyması lazım. Satılmış olan Riva'yı bir daha satmak, bunu kredilendirmek, borçlandırmak Galatasaray'ı borçlandırmak demek. Zaten transfer hamlesi yaparak Sadece Domenic Torrent'in tazminatını bile verdiğiniz zaman, razı etseniz bile daha azına büyük bir çıktı olacak. Satacak oyuncu potansiyellerini bu teknik kadro pazarlayamadı, sunamadı. Elinizdeki bir değer varken Muhammed Mustafa 23-24 yaşında kenarda bekler, 37 yaşında Gomis'le seneye de devam edeceksiniz. Yok böyle bir şey. Bu bir proje değil. Bu proje ayağa takılan bir çelmedir bence. Dolayısıyla bu konuda sabit söylemlerinin olması lazım. Galatasaray'ın onuruyla ilgili cümleler kurmaları lazım. Galatasaray'ın kasasına girecek parayla ilgili cümleler değil. Çünkü para onuru satın alamaz. Ama onurlu durursanız para gelir zaten.
Yine bugün Sabah gazetesinde dikkat çeken bir haber var. Onu da size hemen sormak istiyorum. Dursun Özbek şampiyonluk için yıldızların satılmaması gerektiği, takımda kalması gerektiği yönünde bir görüş bildirmiş. Hem Kerem hem Marcao hem Nelson takımda kalsın ve yapılacak birkaç nokta atışı takviye ile Galatasaray güçlensin, şampiyon olsun şeklinde bir proje. Ne dersiniz? Bu doğru bir hamle midir?
Buna değil. Çünkü buna gelecek olan teknik adamın karar vermesi lazım. Bir. İkincisi Nelson bir yıldız değil. Marco bir yıldızcık. Buradaki yıldız Kerem Aktürkoğlu. Ama onun da piyasasını Galatasaray'ın bu durumu ve oynanan oyun, bu çocuğu işte 70'te falan oyundan çıkartıyor olması Domenic Torrent'in böyle paslanmış gümüşe döndürdü. Üstünü temizleyip tozunu alıp pazarlama yöntemi kalmadı. Eğer Galatasaray Sportif AŞ'yi doğru kurgularsa o zaman bu oyuncuları pazarlama imkanı var. Şu anda mesela 20'ler söz edilirken Kerem'den 8'i zor bulursunuz. Ama önümüzdeki sene iyi bir sezon yaşatırsanız ve doğru bir hocayla tekrar 18'e çıkartma ihtimaliniz var. Marcao budur. Bundan fazla etmez. Sadece sol ayaklı stoper azlığından dolayı bir piyasası var. Nelson gibi adam çok var zaten. Nelson şu anda bir Victor Hugo bile değil. Yani yıldız olarak değerlendirilemez. Oradaki yıldız Muslera'dır hala bu yaşına rağmen. Dolayısıyla biz onları yıldız gibi kabul edip pazarlamaya kalkarsak Nelson'u sizden 2,5 milyona alırlar. Fazlasını vermezler. Dolayısıyla spordan anlayan, sahanın içinden anlayan bir pazarlamacı mantığı yürütmek lazım. Daha doğrusu pazarlamacının sahanın içinden anlayan isimlerle menajer tuzağına düşmeden bu 10 Haziran, 11 Haziran'dan sonraki süreci, kısa kalan o 20-25 günlük süreci çok iyi kurgulaması lazım. Yoksa Galatasaray bu sıkıntıları önümüzdeki sezonun yarısına kadar da yaşamaya devam eder, ancak ayağa kalkabilir. Galatasaray'ın sorunu ayın birinde bankamatiğe gittiği zaman parasını alacak olan oyuncudur. Bu bir türlü sağlanamadı.
Peki Ümit Aktan, çok çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için. Size güzel bir hafta sonu diliyorum.
Sağ ol. Ben teşekkür ediyorum. İyi bir hafta sonu olsun.
Çok çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, Ümit Aktan'la da Galatasaray'ın gündemini detaylıca konuştuk, değerlendirdik. Şimdi bir dün akşama gidelim. Futbol Meydanı programında acaba neler konuşulmuş, gelin birlikte izleyelim. Ardından biz de saat başında stüdyo konuğumuzla burada olacağız.